Sayın Cumhurbaşkanım, Hicret Mahallesi muhtar olarak size seslenmek istiyorum. Arnavutköy, Boluca'da, A101'de, BİM'de, Şok'ta, İslam Bey Mahallesi'nde bulunan BİM'de bugün vatandaşlardan gelen şikayet kesme şeker ve yağ olmadı. Defalarca kez Tarım Bakanı'nı aramama rağmen ulaşamadım. Özel kalemini aramama rağmen ulaşamadım. Bir mahalle muhtarı olarak, devletin uç beyi olarak lütfen ilahi kelimatullah davası yapan siz değerli Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Bu kurumlara ulaşamıyoruz. Tarım Bakanımızın bu konuyla alakalı bir an önce çalışma yapmasını, bu konuyla alakalı denetimleri artırmasını, bu konuyla alakalı vatandaşların mağduriyetini bilmesini Hicret Mahallesi muhtarı olarak size seslenmek, size duyurmak istiyorum. Bugün vatandaşlarımızdan gelen en çok şikayet A101'lerde, şok marketlerde ve BİM marketlerinde yağın, kesme şekerin olmadı. Lütfen konuyla alakalı siz Cumhurbaşkanıma seslenip konuyu Hicret Mahallesi muhtarı olarak aktarmak istiyorum. Allah yolunu ve bahtını açık etsin. Rabbim devletimizde stokçuluk yapan insanların da belasını versin diyorum. Kahru perişan olsun diyorum. Bu sitemim hizmeti yapmayanlara, görevini yapmayanlara. Sayın Cumhurbaşkanımız mücadele verirken alttaki tabanın mücadelesi vermemesi sebebidir. Lütfen alttaki milletvekillerimiz, bakanlarımız, belediye başkanlarımız, konuyla alakalı kim varsa Tarım Bakanımız, Gıda ve Tarım Bakanlarımız konuyla alakalı lütfen hassasiyet gösterip bu konunun tamamen detayının araştırılması, stokçuluk yapanların bulunup artık ağır cezayla mı, farklı bir cezayla mı cezalandırılmasını talep ediyoruz. Saygı ve sevgilerimle Hicret Mahallesi'nden hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.